Beni yapmışsınız ya, ben ne kadar mutlu oluyorum her gördüğümde. Taha'yı öp yerime ya. Çok sağ olun. Çıkışta ne yapacağız? Ebu Bekir bir dur, daha yakanmadık bile, daha malzemeleri toplayık. O hara fena bir et pahalı. He doğru söylüyorsun. Ben yaparım, hamamdan çıktık mı? Yerik damağımızda donsun yağı. Ayıptır söylemesi her gün tepsi kebabı yık maşallah size. Ayıptır. Afiyet bal şeker olsun. Merhaba Hamit Kendirci, merhaba abim. Arkadaşlar siz de çok tatlı duruyorsunuz. Yazdıklarınız çok hoş. Hem başka en son ha, hamam deyince heyecan yaptım. Tamam, önce yıkanmak lazım tabii. Aynen. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Hasan ben merhaba abim. Ee, hocam sen her şeyin estağfurullah, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyiyim. Nerelisiniz Hasan Bey? Urfalıyım. Elektrik giderse ben çıkaram, haberiniz olsun. Oğlum jeneratör var lo. Artık hamamlarda elektrik gider mi? Elektrik giderse ben... Ya, oh, Samet bak şimdiden hülle hurda yapma ya. Ya ben, ben telefonun sesini kısım. Çünkü kulüp kulüp diye mesaj. Urfa'nın neresinden Hasan Bey? Ee, merkez abim. Bak sosyal mesaj veriyor Samet abi. Müslümcüm bir dakika, herkes bir durabilir mi? Fransız Urfalı Reis. O merhaba Ali Kadıoğlu Reis. Müslümcüm sosyal mesaj ne? Mesela e, gelin hamamına gidip yakanacağız diye ne gibi bir sosyal mesaj olabilir? Bize anlatır mısın lütfen? İstediğimiz curunu seçebilir değil mi? Yok, erken giden curun tutar kardeş. Öyle yok. Ben de geleyim hamama. Tabii geliysen abi. Müslüm'ün damat güveyi hamamını yapıyor. Müslüm baba hamamdan önce iyi bir evde yıkan <laughs> çok çıksın. Bak belki önemlidir hocam. Bakayım. Baktım. Önemli. Bu hangi Müslüm? Nasıl bir sosyal mesaj? Bu işte şey güvegi misi? Merhaba hocam, merhaba. Hocam Sıdo nerede? Sıdo buralardadır. Elektrik gidecek, çıkacak falan ne bileyim. Gezne, ge, xezne ögün sizin mi? Abi yok, xezne ögüne şey bir dakika durun. Durun şimdi bak, organizasyonu ben yaptım. Bir iki ağız xezne önünde ben yakanacağım.
Kapının sağındaki curum benim. Abi kapının yanına alma. Millet giri çıkı soğuk geli. Xəstə olursan, sıcak su tökürsən oradan soğuk geli. O ilk girişte sağda bir loca var ya, oradan curun tutun. Sıdo seni neyi? Sıdo benim öğrencim. Müslüm ne güzel yazıysan ya. Aa bu arada e, Metin İplikçioğlu. <clears throat> Durun birazdan Metin İplikçioğlu gelsin. Ona da şey yaptırak, bağlama çaldırak. O da hamamına, şey hamamını alsın nedir la? Bağlamasını alsın hamama gelsin. Hamamını alsın bağlamasına gelsin nedir? Hocam bir teşkale anlat bize. <laughs> Ali Kadıoğlu teşkalenin kralı dönüyor burada. Abi hani kadayıf silik şey kadayıfı Yusuf'a Yusuf Yusuf alayım. Hamam parasını nasıl edecek abi? Abi hamam parasını şöyle. Ben senin kirvesiyim diye ben hamamı kapatıyorum. O bende. Herkes kendi lifinden kesersin. <laughs> Ay getirsin. Masraflar Müslüm'den mi? Yok kirve. Ben kirveyim ya. Hamam masrafları benden. Hasan abi seviliyorsun. Çok teşekkür ederim. Ee, sağ ol. Hasan abi seviliyorsun. Abi kaynanayın sesi yanak değil mi de? Abi kaynana mı getirim hamama? <laughs> Hasan Bey beni alma. Anlamadıysan. Abi yok. İyi akşamlar. Hasan Karakeçili iyi akşamlar. Merhaba. Ay krize girdim. He. Tamam. Ee, bakın şöyle dondurmacı Zeki abim de geldi. Zeki abi yetiş. Ha dondurmalar da Zeki abiden. Hocam beni yayına alayım sen. Fren Surfalı selamünaleyküm aleykümselam. Hoca bir spor. Ya <laughs> abi çok teşekkür ettim Hasan abim sağ olun. Beni çok güldürdün toprağım. Allah da seni güldürdü. Allah razı olsun. Dedim ki hamama gidek mi? E İşte onu yapıyoruz şu an. Hamid abi. Zengin oldun. Selamımıza cevap vermiyorsun. Ben mi zengin oldum Mehmet? Nasıl ulaşacaksınız abi millet hamam için? Abi hamam için bir canlı yayın açacağım. Diyeceğim ki arkadaşlar video atarım. Derem benim e, Tililili ekibi. Filan gün filan saatte her dakika. Abi çok teşekkür ederim. Bizim Müslüm var. Bizim Müslüm'e güyagi hamamı yapıyık. İşte mercimekli küftesinden efendime ha palza da yapak. Her şeyi bölüştürdük. Aa, dondurma da sende. Hamamı da ben kapatıyorum Veli Bey'i. Murat abi dorturma gönder. Dorturma nedir la mahi? La mahi la adını da yazam insan istiysen la. <laughs> Arkadaşlar dorturma isteyen var mı?
Ee, Ebu Bekir, dorturma ister misin? Bak. Daha yasak yeni kalktı abi, acele etme. Abi yok, acelemiz var. Bu misodan bir an önce kurtulmamız lazım. Mehi konuştuğu gibi yazıyor. Abi Mehi konuşamıyor işte. Ben de def getireyim, çalmak bilen var mı? Var var. Çok severim. Bir öğün yemesem deli olurum. Tamam, dorturma zaten e, olmazsa olmazımız. Mehmet sen de şey, ha bir dakika, Mehmet eczacıdır. Mehmet sen de gripinleri getir. Tamam, gripinler de Mehmet'ten. Allah'ıma biletimize burada akşam akşam. Yani oğlum Müslüm bak böyle tehlikeli şeyler yazma kurbanı yolum oğlum ya. Kadayıf gönderim, gönderim dondurma hava serin hasta oluruz. Abi yok şimdi iki ağız yakandık mı şey oluyor. Ee, yüreğimiz baylı biraz dondurma yeriz. Bir de kadayıfı şey Yusuf getirin Nil Mutfak. Bir dondurma bir de sen hocam. Vallahi severim seni Ebu Bekir. Ben de dedim belki kriz yağı istersen. Mehi yemin edeyim senden konuşurken Google Translate'i açıp Türkçe Google Translate'i açıp Türkçeden şey Mehmetçeden Türkçe'ye diye bir yer açmalar lazım. He abi inneli bana. Lamis oğlum çok tehlikeli yazıyorsun ya. Hararet olur doğru yani. Hocam ama ben korkuyorum kadayıf göndersem ben gelmesem olmaz mı? Yok öyle olmaz. O zaman ben de hamamı tutun ben gelmeyeyim. Ne ağam? Ne? Ne? Yanlış mıyım acaba? Ne? Demet Akalın'la akrabalığı var mı acaba? Kimin? Ebu Bekirciğim. Yusuf Karakeçili Şemsettin'den olmasına kadayıf. Yok işte dondurmacı Zeki'den Murat abi burada. Nargile takımını unuttuk. Ulan Misi oğlum hamamda nargile mi içilir oğlum? Ulan esas suç sende değil o. Suç bizdeki oturmuşuk burada bir buçuk saattir senin için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ya. Bak sinirlendim ha. Bir de dün böyle sinirlenmiştim. Bir de şimdi. Hasan Bey evi nerede? <laughs> Hamid abi. Murat abiden alırız lo beş altı tepsi. Aynen aynen. Dondurmalardan beraber gönderir. Ne oldu ki? Neye ne oldu Ebu Bekir? Göteborg'dan <laughs> selam aleyküm. Recep Özşahin ve aleyküm selam. Ne? Akıdını akıdını orada kendimiz yapak. Abi zor olur. Gelsin orada şey yap, curna sıcak su koruk, akıdı içine koruk sıcak kalır. Biz deyik Müslüm gece takla. <laughs> Oy Fatih. Tiyatro ne zaman var? Bu akşam vardı, bir de haftaya var. Hasan abi, efendim Recep abim. Abi olmazsa mağarada tutak. Yok, hamamdan sonra hasta oluruz. Mağaraya gidemedik. Son video felaket. Eyvallah. Recep, teşekkür ederim. Akşama pilav pişirmeye de karnını şişirdim. Çok mani yazacaktım ama defteri yolda düşürdüm. Beren, eyvallah. Bugün çarşıya on kişiden dört kişi videoyu izledi vallahi. Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olun. Abi nağara, davul, zurna. Tamam, onlar da sende. Ne kadar macera seven bir milletiz. Bir yıkanıp çıkacağız. Ele olmaz Ebu Bekirciğim. Ele bir yıkanıp çıkmak nere? Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar Zirve G S M altmış üç. Teşekkür ederiz, hoş geldin. Var mı eksikler? Haftaya ben protokoldeyim. Tabii canım. Yusuf, benden sen şeyde hazne oyunda giriş gelişme önemli, doğru tabii. Bir gün gittim Kehkiye, dedim e, sosisli patlıcanlı <laughs> kebap isteyen. Merhabalar, hayırlı akşamlar, güzel yayınlar. Teşekkür ederiz, sağ olun. Hocam şimdi neye bağladık? Derlek var değil mi Hasan abi? Şimdi hemen ben özet geçeyim. Şimdiye kadar olan kısmı anlatacağım. Şimdi Velebek hamamını ben ayarlayayım. Ee, Kadayıfı Yusuf e, Murat abiden söyleyeyim. Dondurmacı Zeki bize gönderiyor. Dondurmalar oradan. Pakır tastan zemzem kabı Ebu Bekir'de. Ki kapkapları şey yaptırıyor. Samet yaptırıyor. Eksik olursa hatırlatın bir. Gripinleri Eczacı Mehmet getiriyor. Muhammed hoş geldin. Muhammed Gülhan. Gripin, gribin değil oğlum, bak sattığı şeyi bilmiyorsun. Gripin. Mercimekli köfteyi, ha mercimekli köfte de Ebu Bekir'de, onu da unuttuk. Çocuğun adını Mevlüt koyup okul okutuyorsun. Mevlüt okutmuş oluyor mu Hasan abi? <laughs> Abi olmuyor. Ben ne getirim? Ee, dur şimdi malzemeler eksik. Portakal falan getirim. Nereye gidiyor? Ee, hamama gidiyor da portakalı ben getireyim. Portakal, limon, bir de limon sıkacağı. Gerçek tiyatro ciu. Vallahi severim Mehmet. Psikomer Faruk Solak. Tamam. Her şey harika. Nereye gidiyorsunuz? Ben de gelim ya. Hamama gidiyoruz Recep. Eyvallah. Faruk, Ömer Faruk. Teşekkür ederiz. La Mehmet eczane yirmi senedir hala <laughs> hala gribin diye. Çorba nerede? Çorbayı sonra şeye gideriz. Haşimiye'ye gideriz. Ne zaman? Daha günü belli değil. Şu an organizasyonu yapıyık. Velebek hamamına gidiyoruz Recep. Murat abi beni biliyorsun ha. Evet. Ee, tamam şimdi Velebek'e gidiyoruz. Ee, heh. Dur, ayağım trifota çarptı. Eksik ne kaldı?
Ataşlı fıtta getireyim Müslüme. <laughs> Tamam bak ama şeyi unutmayın bak. Müslüm güvegidir. Ee, Ömer Faruk Solak teşekkür ederiz. Müslüme hışhışlı hap hap yaptırın. İclal Aydın Hasan Bey. Efendim. Eksik çok daha. Aynen çokmuş. Çimmağa ben çok seviyem abi, ben de götür. Tamam sen de gel. Recep sen de gel. Arkadaşlar lütfen <laughs> lavantalı. Ay, ay, ben ben kozmetikçiden alacağım. <laughs> Gece güzel olsun. Eyvallah Ömer Faruk, teşekkür ederim. Hoş geldin. Ömer Faruk sen de yazak mı hamama? Ama beni çocuk olarak götür, para almasınlar. Yok Recep, çocuk götürmeyek. Hocam bir eksik var. Uyan uyan söyleyeyim. Söyle abi, eksik nedir? Merak ettim. Ahmet Asoğlu mesaj atmış. Deyi yayına geleceğim bir nanik yap. Ay yapım siyah ala nanik. Ama beni çocuğun ona e, tredi nerede yiyeceğiz? Lan mesela hamamla tansiyonu yükselir oğlum ya. Abi hamam dermanı şart mı şerit olur? <laughs> İlaç. Abi gelirim de İstanbul'dayım. Bekler ama bunun için gelmek lazım. Bak çok güzel bir organizasyon yaptık. Mercimekli kiftesinden dondurmasına, kadayıfından küncülü akıdına, efendime söyleyeyim zemzem takımından seru termosuna. Burada yasak, ben banyoda çimiyem en iyisi. Iki tas da benim hatırım için tök. Şey Ebu Bekir, siye hacdan gıcgıclı dabança da geldi mi? Selamlar ve aleyküm selam, aleyküm selam. Hasan Bey ben e, sigara izi getiririm, onlar bizden olur. E, Samet eli atayım maşallah. Mehmet Fatih içli küfte bizden. Yok ama kırmızı fotoğraf makinası geldi. Tamam o da olur. O Hacer Esved taşını gördüğümüz değil mi böyle? O da olur. Hocam sigara var. Yok yok alkol yok bir dakika. Şimdi öyle olmaz. Herif def getiriyor. Hacdan malzeme getiriyor. Ben alkol sevmeyeyim zaten. Alkol yok. Merhaba Hasan abim Urfan Gururu. Estağfurullah teşekkür ederim. Kelebek Ruhu. Ömer Faruk teşekkür ederim. Hasan Usta nereden canlı yayın yapıyor? Telefondan. Ondan ondan ha tamam. Abi Urfalı olarak kafamız imağa iyi çalışıyor. Hep öyle. Arap sabunu kimden? Muhammed Arap sabunu da gel. Herkes şey getirsin. Tursilçiden açık şampuan alsın. İpek. Şeyle vanilyalı.
Vallahi seni görünce içim savi. Eyvallah. Semah altmış üç altmış üç teşekkür ederim. Zemzem bardağından gö- Aynen aynen. Biz portakal içecek. İmam. <laughs> Ebu Bekir seni Allah'ı severim ben. <laughs> İmam. Biz de yani e, Hasan Bey ben çıkıyorum gitseyiz haberim olsun. Tamam mutlaka berberleri kullandığım aynen. Nacar pazarından biraz tütün alırıq. Hamamda abi tütün nasıl içecek? Haç fotoğrafı olan fotoğraf makinesi esprisi esahtı. <laughs> Eyvallah. Abi arkadaki kim? Recep arkamda kimse yok. Hasan Bey Çidiki eyvallah teşekkür ederim Halit Yıldız. Sizde ne var ne yok. Kürtçe bilmiyorum diye Kürtçe söyleyemiyorum. Ha, yanlış anlamayın. İmağa nedir Allah aşkına? Elə deme imağımıza düşkünük. İmek imağa. Tamam süper oldu her şey ya. Sen git şey yap. E, malzeme al. Defin üstünde Grup Medine yazı hayvan evimizi başımıza yıkacak. Hiç söyleme. Grup Medine yazan def <clears throat> nereden bilim? Ben hamamda üç harfler de çıkabilirmiş karşınıza, dikkat edin. Korkutma bizi kız. Odur perdenin arkasında lo yorumları oku. <laughs> Eyvallah. Urfa'mızın çok oturaklı. <laughs> Ömer Faruk bravo. İllahim oturmağımız lazım. Bitmedi mi bu grubuyuz? Ya yok daha bir sürü eksiğimiz var. Nerede bitecek? Abi Allah'a emanet eyvallah teşekkür ederim. Başka başka abi deri getirsem sıcak diye gevşer de. <laughs> Şey e, he ya haznanın önünde şey kızdırırız o deri getirme o zaman. Ama hakikaten cinneye düşer deli olursunuz ha konuşma. Darbukada getireyim ya. iki üç kişi kalkar oynar ben çalarım. Tamam darbukamız var zaten. Ben anamın duasına şey yaparız kolumuza pezvent takarız. Ben de Hasan Paşa camisinden o takunyadan var. Getirir mi? Recep abi onu şey Samet Nacar pazarından özel yaptırayım. Hatta şey var ya ona da böyle hışkışlı yaptırıyık. Damada damat da burada densiz densiz gülüyor. Miso paraları ben toplayayım mı? Abi ne parası toplayacaksan? Hamamı ben kapatayım zaten. E, malzemeleri de herkes getiriyor. Paralık bir şey yok. Onun için plastik Anka, Anka Kara defe merhabalar. Deri def onun da üstünde Grup Medine yazıyor. Olsun def olsun. Ben gidip daha bitmedi. Yok yok bitmedi. Ben getirdim hap haplarını. Olur. Hocam üç harfli çağ ya. Abi. Şahin abi her hafta artık gelip izleyebilecek miyiz? Aynen. Ee, bu cumadan sonra başlıyoruz inşallah. Her hafta bekleriz. Üstüne isimleri yazacağım. Oh bir bir şey kalmadı. Bir dakika. Hasan Ağa bayan arkadaşlar var. Dikkatli olun. Ne dedik ki? Havin sen de gel. Hap hap olmaz. Cinler hap hap seslerine sinir olurmuş. Sakın ha.
Hasan abi video çekerek değil mi kardeş, hamamda da video çekmeyek lo. Bir kağıt yakanak evimize gidelim. Bu ekip hamama giderse karnımız gülmaktan ağrır. <laughs> Bir de ele geliyor. Hocam kolunuzdaki ne? Kolunuzda mı olacağım hep? Mesela sen niye benim kolumda olasan oğlum? Hamamda gel işte efendi kimin kiroyem yanımda otur. Tamam arkadaşlar. Hamam işi tamam. Başka düğün için ne gerekir? Bu sefer şimdi hani bayan arkadaşlarımız da varmış ya, onların da katılacağı bir etkinlik yapak. Kız kardeşine, kardeşin de gelirse gelirim. Hasan abi sen varsa her yere gelirim. Eyvallah. Ben sağ koluyum. Ee, evet. Ebu Bekir sen sağ kolum sen, kalbim sen, beynim sen. Kirvemsiz ya. E, tamam kirveyim diye Müslüm Attar İsa'dan bir kilo kana da <laughs> getirir siyah <laughs> Kınayı aradan çıkarır. Abi kimin gecesine gidelim? Bilmiyorum. Ee, şey yapak şimdi, hani bayanların da katılacağı bir etkinliğimiz olsun. Şimdi hamam tamam. Bitirdik. Her şeyimiz tamam. Ee, maile boş gece yapak. Varsayalım iki sene geçti, düğüne gidiyor. İyi misin? <laughs> Kınayı nereye takacak? Takılmaz. Kına takılan bir şey değildir. Hemen e, Havincim anlatayım sana. Bayan arkadaşlarla sıra gecesi yapak. Hasan vallahi ben seninle bir yere gelmem. Ee, beni mutlu edersin Mehmet. <laughs> Şey yapak. Ee, hayır hayır. Maile boş gece yapak ya. Olmaz mı? Düğün de hiç sevmem ki arkadaş. Düğün değil zaten. Ebu Bekir'cim. Boş gece. Kına bize ait. Kız kardeşim yok. Hele Sıdıka nerede? Onsuz olmaz. Sıdıka buralardadır. Birazdan gelir. Bilmiyorum Metin abi yayında mı? Şey Maile boş gece. Ee, organizasyon firmasına verek onu. Samet hamamı boş verin. Not hediyelidir. Miso arada neyi düşünüyorsun ya? Abi sen beni güldürdün. Eyvallah, Allah razı olsun Ömer Faruk kardeşim. Teşekkür ederim. Yani bak Müslüm, insanlar burada senin için heder olmuşlar. Sen hala hediyelidir mediyelidir. Cin yana. Çok konu ne anlamadım. Ee, hemen ben konuyu anlatayım. Ee, Serap Atmaca ablamıza. Bizim Müslüm'ün kirvesi oldum. Onu evlendireceğiz. O yüzden çocuk da imrenmiş. Erkek uşağı işte heves etmiş. Diyor ki hep arvatlara gelen hamamı yapıyorlar. Niye güvegi hamamı yok? Biz de toplandık, Müslüm'e bir güvegi hamamı yapacağız. Babel Emir organizasyon halleder. Bravo. Aziz Buğra Official. Kesinlikle. Babel Emir'den halledeceğiz zaten. Az önce biz dedik bayanlar yok dediniz. Kına bayanlara ait o zaman. Tam kınayı, e, kınayı yaparsınız. Biz erkekler sonra geliriz. Çalgıcı şey der. Evet mantolarınızı giyin. Erkekler geliyor. Siz hemen koştur koştur mantolarınızı giyersiniz. Biz zılgıt çepikten gireriz içeri. <laughs> Said Emektar.
Bahçeli evler koku düğün salonunu kiralarız. Olmaz, e, bir hayatlı evde yaparız. Ben kendim için demedim hocam. Tamam mı? Bak olay şu. Heh, aynen bir hayatlı evde yaparız. Bir sıra gecesi ekibi ama şimdi hani bayanlara ya sıra gecesi ekibinin önüne perde de çekeriz. İkimiz on hayırlı akşamlar. Onlar söyler oynar. Bir de o düğünlerde şey vardı. Onu hatırlayayım siz. Düğüne gidenler. Ben küçükken giderdim. Arvatlar düğünde hep dans edilerdi. Yani bakıyorsan babamın birisi kızından dayısı kızı dans ediyordu. Çok ilginçti. Kaleye çıkarım. Hepimiz orada sıra gecesi yaparım. Olmaz mı? Evet, yani Mehmet demek istiyor ki ben Mehmet'in e, Mehmetçe bildiğim için size telaffuz edeyim. Kaleye çıkalım arkadaşlar. Orada hep birlikte bir düğün yapalım. Olmaz mı? Demek istedi Mehmet. Hayat soğuktur. Ya daha şey o havaya cemre düştü. O vallahi bak ben e, o şeyi hatırlayayım. E, Ebu Bekirciyim canım benim. Kadınlar böyle dans ediyorlardı. Ondan sonra hareketli müzik çaldı mı birbirlerini iteklilerdi, oynamaya başlıyorlardı. iki bin dört yıllarımda hocam ben kadınlar birbiriyle dans ediyorlarmış. Çok haklısınız. Herhalde modaydı. Moda değil, düğünde arvatlara kimle dans edecekti başkan? Hayır hayır, bir de o müzik hızlandıktan sonra birbirlerini itekleyip oynamaya başlıyorlardı. Bu gece unutmam Hasan kardeş. Eyvallah Mehmet'im. Talha Tarhan hoş geldi. Nenemin Kaberiye'de hayatlı evi var. Lo ora gidak olabilir. He ya niye öyleydi ne bileyim ben. Bir de şey yapıyorlar ya böyle parmaklarını yaş ediyorlar da çat çat. Abi peynirli helva nasıl olacak? İbi hamam bitti dur şimdi düğündeyiz. Mail organizasyona geçtik. Sidika nerede ya? Ee, valla Sidika buralardaydı. Birazdan babasıyla yayın açarlar. Alırım bir bağlama çalarlar bize. En iyisi Harran kapısı Okka meydanında yapak düğünü. Mesnevi'den ders. Nasıl bir daha yap? Ya işte böyle abele böyle yaş ediyorlar diye çat çat. Abi kabını böyle abele nerede göremiyorum. Aha ben çitik çalmak biliyormuş. Paklava tepsisinde vuran uşaklar. <laughs> Bizim mancıda zurnacı damat gelin kim olacak onu söyle. Ya Mehmet sen çok yanlış gelmişsen. İşte gelin yok şu an. Gelin adaylarımız var. Ama damat da şey misi. Müslüm ben güvegiyem. Tililililili yaz bakalım hele oraya. Hadi Müslüm. Ya arkadaşlar benim boğazım kurudu. Ben bir kahve e, suyu koyup hemen geliyorum. Orada Müslüm şey yazsın. Ben güvegiyem tililililili.
Ben güvegiyem tililili vallahi yazdı ya. Zurnacı var değil mi? Zurnacısız olur mu? Davulu ben çalarım. <laughs> Zurna Yusuf Karakeçili. Hele türkü söyle. Evde bekar kalmışsın Hasan kardeş belli. Eyvallah Mehmet. Tekaden görüyük ne yaptığı abi burnuyla oynamalı. Eyvallah Recep. Elə belli ki yengem evde yok. Hamamda su şakası yapmayalım. <laughs> Samet Samet. Yakanıken Çin'e soğuk su tökeceğim. Nefes çektiği bir an söyleyeceksin sana. Yok yok. Ben bir su tökeseydim. <laughs> Muhammed git gel. Türkü benim işim değil ya. Çin'e. <laughs> Çin'ine soğuk su dökeceğim. Biraz puc olsun. Abi beni moderatör yapar mısın? Emre bir, ben bu uygulamayı kullanmayı çok bilmiyorum. O dediği nasıl olmuyor. Düğünde kadınlar sazcıların karşısında dekolte kıyafetleriyle erkekler gelince herkes manto giyiyor. E ikimiz on. Ben az önce dedim işte perde çekecek davulçuların önüne. Kirve benim mod yapar mısın? Eğer uygunsa. Müslüm yapmak bilmiyorum. Ve aleyküm selam Ahmet Kendirci. Aleyküm selam. Fatih. Evet.